Başka o taraflarda. Buraya iki tane daha böyle yedek bırakalım mı?
Gel oğlum. Gel oğlum. Gel. Gel oğlum. Susadın mı?
Alttan.
Su isteyen. Muhammed şimdi uyuyacak.
Yeni açılmış bir tesis olarak kendi gelirimizin biz bir kısmıyla ayırdığımız mamaları Haydi ekibi Emniyet Teşkilatı ile birlikte sokak hayvanlarına dağıttık. Çok yardımcı oldular bizlere sağ olsunlar. Bir telefonumuzla bizlere ulaştılar.
Polis arkadaşlarımıza gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Muhteşem bir şey akıl etmişler. Haydi grubu çok güzel. Hep birlikte sokakları gezdik. Bize canla başla yardımda bulundular. Hep birlikte mamalarımızı dağıttık. Hayvan dostlarımızı birlikte sevdik.